Açıklamada bulunan Class Game linkinden üye olursanız bana destek olmuş olursunuz. Class Game zaten Rise Online'ın yetkili satıcısı arkadaşlar. Diğer çoğu firmanın da yetkili satıcısı. Ayrıca PUBG Mobile, Free Fire, League of Legends, Valorant, Steam, Steam oyunları, Steam cüzdan kodu, tüm kategorilere tıkladığınızda istediğiniz oyunu buradan da aratabilirsiniz. Class Game'e üyeyseniz arkadaşlar Class Game'in VIP özelliğine bakabilirsiniz. Gerçekten VIP üyelik özelliği çok güzel. Çoğu oyunda, özellikle yetkili firmalı olduğu çoğu oyunda %5 indirim var. Özellikle ben Rise Online'da Gold alırken tercih ediyorum. Diğer sitelere baktığınızda çok büyük farklar oluyor. Evet arkadaşlar, Zurna'nın zırt dediği yere geldik. Chest of Legends artık ne diyorsak. Onları kırmaya bu sefer yanımda Yusuf var. Yusuf kuzenim bugün oyuna başladı. Namı diğer Dante.
Antilla.
<laughs> Ya abi göttenlik attık. Tonda da böyle adam vardı. Makarası döndü ne. Hadi bakayım Yusuf, şans seni. Hay bakayım lan Yusuf.
Hadi bakalım.
İşten geri.
3, 2, 1, bas.
Aman abi.
Oo.
<laughs> Bir daha say.
3, 2, 1, bas.
Geçiyorum. Hadi say.
Abi sen devam et. Ben de bas.
İlk beşi say. Say say bir şey olmaz.
Tamam hadi. 3, 2, 1, bas. 3, 2, 1, bas.
Say ama. Hadi bunu da kır.
3, 2, 1, bas.
Bu ne be ya? Bunu niye koydunuz buna ya?
<laughs> Harbi o ne amına koyayım.
<laughs> Yusuf oyunu anlamıyor. Yusuf bile bunun dandik olduğunu anlamıştır yani.
Vallahi
Hadi bakalım inşallah bir şey çıkar ya. Ben kırmaya başlayayım.
inşallah.
Ulan be, şunun yerine unique bir şey çıksa çok tatlı olurdu. Hadi oğlum. Abi yapma. Ya neyse bir şey demiyorum. <laughs> Oğlum bunu niye oyunun gidip en dandik rününü koymuşlar? Allah Allah. Para olarak en pahalı kutulardan bir tanesi. İki iyi güzel bari. O bir de Exalted iyi. Ne, şu Rain Rune abi beni bırakmıyor peşime. Hadi be oğlum bir tane takı ver be. Hadi be oğlum. Mesajı attı be. Ver be oğlum. X-Cool ne ya? Hadi be. Varsayt. Şimdi Varsayt'ı doyduk zaten ya.
Allah.
Hadi be oğlum bir takı ver be. Yaraladık amına koyayım. Lan 4 GB harcadık. <laughs> 2 book çok iyi. Hadi be abicim ver bir şey ya. Heroism.
Lan İçim yanıyor dostlar. Paralar gidiyor. Peki. Yapma ya. Hadi oğlum bir takı bir şey be. Ne siktir ne ya. Şu. Lan bir tane unique at var ya. Çöp ama. Silver bar. Unicorn. Heroism. Heroic. Hadi be oğlum be. Ay amına koyayım. <laughs>
Şaka gibi ya.
Gerçekten mi ya? Vay be. Şurada 8 GB var dostlar bu arada. GB'den hiçbir şey alamadık. <laughs> Longevity Belt'e bakalım pazarda. 8 GB Longevity Belt aldık. Çok güzel abi. O 52 M ediyor. Çok tatlı. <laughs> Beyler valla deminki zarardan sonra biraz sinirlendim. Şey yapacaktım. Şu satacağım War Sky 7'ler vardı. Warsight 7'ler vardı. Şimdi bir sinirle bunları da atacağım. 8'e. Derse geçer geçmez. Yusuf'la konuşup o düştü DC'den. Biraz gerginim. <laughs> Ne olacak ne olacak. Şunları öyle yakacağım. Zaten demin kutudan düşen şey. Yani olur mu? Hadi bakalım be. Vallahi. Yüzümüz bir yerden gülsün ya. 5 oldu. Deneyelim. 6'ya deneyelim. Yandı. Hadi bakalım. Artık burayı no animation geçelim abi. War Sky'ları atmaya başlayalım. Oh. Yani Warsight'lardan biri 8 olursa bizim için bayağı iyi olur. Biraz GB olarak geri dönüş olur.
Hadi oğlum. Buradan bari belki bir şey. Bundan biraz ümitliyim niyeyse ya bu Varsayt'tan. Hadi oğlum. Gel be abi. Bu arada bir tanesi geçmedi mi lan? Sanki bir tanesi geçmedi ha. Aşağıdan geçmedi yani bir tanesi. Neyse. Hadi oğlum. Gel babana. Ah bu da yandı. Hadi oğlum sen gel yani. Bu geçsin de şu görev itemini atmak istemiyorum ya harbiden. Görev itemi kalsın ya. Hadi oğlum. Ananı sikeyim be. Ver, yapacak bir şey yok. Bunu da belki bala göte geçiririz. İyi de yaptım. Artı 8 polar. Hadi be oğlum. Gel lan amına koyayım. Nerede sikeyim be. Bu da yandı. Yapacak bir şey yok beyler. <laughs> Bu ay çok sağlam battık. Vallahi şu geride kalan zaten sadece Glory'ler kaldı. Glory'lerden işte 59 tane olunca 59x serisinin son videosunu çekerim. Şu Glory'leri biriktiriyorum. 1,5 ay falan sonra ortalama size gelir. Bu seri bana gerçekten aşırı zarar ettirdi. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın abi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.